GastroPanel test, midesinde problem olan fakat endoskopi yaptırmak istemeyen, halk arasındaki söylemiyle hortum veya boru yutmak istemeyen hastalar için kullanılan, midenin durumunu anlamaya yarayan bir yöntemdir. GastroPanel, hastanın gerçekten endoskopiye ihtiyacı olup olmadığını ortaya koyar. Bu ayrım önemlidir. Çünkü yapılan istatistiklere göre endoskopilerin yaklaşık üçte birinde herhangi bir patoloji yani anormallik saptanmamaktadır. Bu da endoskopi yaptıranların üçte birinin aslında boş yere hortum yutması anlamına gelmektedir. Bu işlemin ağırlı olduğu düşünülürse endoskopi öncesinde gerçekten bu işleme ihtiyacı olanların ayrımını yapmak önemlidir. GastroPanel test için bir tek tüpe alınacak kan yeterlidir. Test, midenin farklı bölümlerinden salgılanan ve midenin çalışmasını yöneten hormon düzeylerini ölçer. Bu hormonlar pepsinojen bir, pepsinojen iki, gastrin on yedi ve Helicobacter pylori bakterisinin seviyesidir. Çıkan sonuçlar GastroPanel isimli özel bir yazılım programı var, ona girilir. Sonuçlar sentezlenir ve hastanın midesinde bir hastalık olup olmadığı saptanır. Eğer ihtiyaç duyulursa endoskopiye yönlendirilir.